Selam arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte markette almış olduğumuz ee, badem kreması ile kaju kreması deneyeceğiz arkadaşlar. Bunu, bunu ilk defa gördüğümüz için alıp denemek istedik. Denerken de video çekmek istedik açıkçası. İnşallah güzeldir yani.
Hadi bakalım. <laughs> İnşallah.
Bunların <laughs> çerezleri güzel oluyor ama <laughs> kreması nasıl oluyor?
Bakalım.
Bakalım.
Hmm.
Eh.
Şöyle Nutella'yı yaptım.
Hmm. Badem güzel kokuyor.
Badem ezmesi gibi ise güzeldir diye tahmin ediyorum. Ama kreması nasıl oluyor anlayamadım.
Hadi gülüm.
Hadi bakalım. Nasıl? Akışkan mı?
Hı hı.
Ha, değil. Ama buzdolabında tuttuğumuz için de öyle olmayabilir.
Cici bebe yiyormuşum gibi. <laughs> Tadı var.
Güzel.
Bademle hiç alakası yok. Ama güzel.
Badem ezmesi gibi bir şey bence bu. Ama tabii badem olduğunu söylemeseler, yazmasa üzerinde yesem ne olduğunu çıkaramam. İmkansız.
Abi direkt cici bebe bisküvi. <laughs> Onun bildiğin kremasını yapmışlar yani.
Ama bunu merak ediyorum. Kaju.
Kaju. Kaju. Değişik kokuyor.
Hmm.
Kaju tadı yok be. Kaju ben ne alaka yani şu an?
Evet.
Aynı. İkisi de aynı bu arada.
Bu birazcık daha tatlı.
O biraz daha tatlı, bu biraz daha şey, soft.
Evet. Ve bu biraz daha yağlı.
Evet.
Ağzında kaldı değil mi yağ?
Evet.
Ben bunu daha çok beğendim, sen?
Abi ben kaju kremasını eliyorum. En iyisi badem kreması. Bunda da hani badem yediğin gibi badem tadı gelmiyor. Badem ne alaka?
Ezmesi gibi bir şey de değil. Badem ezmesi de değil bu.
Direkt cici bebe. <laughs> Güzelmiş.
Ama güzel. Bunu beğendim.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.